Esme yaril hurra. Gel gel gel. Beni çek beni. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben YouTuber değilim. Bu işlerden de hiç anlamam. Ama arkadaşların tavsiyesi üzerine böyle bir aracı videoya çekmeye başladık. Artık <laughs> bu araba bize mi kaçacak, biz bunu mu kaçıracağız bilmiyorum. Şu anda duruşu kıyması düşmüş lahmacuna benziyor olabilir. Ama yapıldığı zaman etli ekmeğe benzeyecek inşallah. Tamam, arabayı çek. Beni çekme. <laughs>
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite.
Şimdi bu araba 26 senedir yatıyor arkadaşlar. 26 senedir yatıyor. İşte bu bezle topladım, temizledim hepsini. <laughs> Gerçekten 26 senedir yatıyor. Hani konuşmama bakmayın. Ciddi ciddi. Mesela çok ciğerli bir makinesi var içinde. Buradan görebilirsiniz. Tampon düştü. Bu da geri geliyor. <laughs> Sahibi nerede bunu çağırsanıza. Biz bunu almasa mıydık abi? <laughs> Tampon elimizde kaldı. Harfiyat kamyonun tamponu gibi ha. Bak. Üh. Şuradan spor salonundan iki kişi çağırsana abi, kaldıralım şunu.
Squat yapsana abi.
Bak çok ağır lan.
Ya daha sen tampon görmemişsin ha.
Vallahi çok ağır. Gel bakayım abi.
Tampon görmemişsin daha. <laughs>
Bunda en son güvercinle leylek varmış galiba. Yuva mı yaptılar bunun içine?
Yok abi şey timsah.
Vallahi maşallah var ha.
<laughs> Afrika'da kalmış birazcık araba 5 sene.
Bak bu saplamayla montaj yapılmış. Vay be. Demek ki bununla vursak herhalde. 91 model E31 850 V12. Böyle bir işe girdik. Zaten koleksiyon arabaları seviyorum. Allah utandırmasın inşallah. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Aracın evveliyatı çok düzgün. Hatları çok düzgün. Çalışır, yürür durumda zaten araba. Vallahi mal bu. Ama ben diyorum yine boya yapmasak, sadece bir cila falan yapsak geçer mi acaba? <laughs>
Yok cidden yani şu çatlağı patlağı olmasın, şunda mesela şey olmasın.
Ha? Evet.
Bunu pastacıyla yapacağım çıkar.
Kesinlikle.
En son boyandı zaten. Karşıda döküldü arabaya.
Gel içini göstereyim mesela.
İçi zaten abi ayrı konu. Bebek gibi.
Aynen. Bak özellikle torpidoya bak. Her şeyi boşver. Döşemeler değişecek. Torpidoya bak, en ufak bir çatlak bile yok. Kadrana yanaşır mısın kadrana? Bir bak. Bak orada ne var bak. Bak.
Kaç yazıyor abi orada?
300. Şimdi
Güzel sayılar.
Rengini ne yaptın abi?
motorda hayat 320'den sonra başlıyor diyorduk. Bunda da hayat 300'den sonra başlıyormuş. 300-500 ilerleyiz öyle.
Limitör koymuşlar mıdır acaba?
Ya ben onu delerim. <laughs> Ben onu delerim. Tek anahtar mı var abi?
Tek.
Yedeği niye yok?
Abi bize öyle geldi, öyle duruyor.
Yok abi, yedek olmazsa. Abi arabayı, paramı geri getirin benim. <laughs> <laughs> Yedeği yokmuş bu anahtarın. Yedeği.
Sen şimdi bu arabayı aldın da ne yapacaksın?
Heh. Ne mi yapacağım? Şimdi bu arabayı komple soyacağız önce. Yani evet, soymaya başladık.
Başlamışsın zaten.
Bismillah dedik de aslına bakarsan Instagram'da takip eden arkadaşlarımız var. Sağ olsun hepsi onlar. Bir anket yaptık. Dediler ki abi 850'yi çek dediler. Yoksa tam çekecek bir insan da değilim de. Ama tabii koleksiyonluk bir araç olduğu için ve klasik bir araç olduğu için çekilmeye değer diye düşündüm. Onlar da olumlu sonuç verdi ankette ve bunu bu şekilde çekmeye başladık. Şimdi araçta yapılacak olan şeyler, öncelikle bu arabayı komple soyacağız. Tavanından tabanına, lastik cıvatasından balatasına, motor alt kapak yataklarından üst sibopların iteceklerine kadar aklınıza ne geliyorsa değiştirilip sökülecek. Arabanın komple kaportası soyulacak. Araç kırmızı rengi olacak. İç döşemelerini komple siyah orijinal yapacağız. Döşemeyi zaten derisini orijinal kodunda alacağız, siyahını. Boyasını da zaten orijinal kodunda 850'nin kırmızı çıkan bir 308'di galiba hatırlıyorsam. O kodda yapacağız. Motoru komple sökeceğiz. Alacağız, komple elden geçireceğiz. Ne yapacağımıza orada karar vereceğiz. Yani bizi yoracak bir şey var mı yok mu? Araç zaten çalışıp yürür durumda. Herhangi bir sıkıntısı şu anda yok. Ama komple boşaltacağın için arabayı sekmanında bir kırık olabilir. Suluğunda kırık olabilir. Altında hortumları, elektrik tesisatında bir çatlak olabilir. Yani bu...
Fare girmiş olabilir.
He?
Bir fare girmiş olabilir.
Yan yatmış olabilir, çamura batmış olabilir. <laughs> Yani bir sürü şey olabilir. O yüzden dolayı söktükçe çıkacak ortaya. Yani evlat aldık baba yanımız. Evlat, evlat. V12. Tamam. Evlat olacak. Yani Allah doyurmayı nasip etsin.
Abi bir de abi kardeş meselesi vardı ama.
<laughs>
<laughs> Siyasette miydi o?
Allah doyurmayı nasip etsin. Diyecek bir şey yok yani. Bundan sonra böyle diye çekecek galiba benzini. Olmazsa bir LPG tuşu çakacağız arasına falan. <laughs> Ondan sonra devam edeceğiz. LPG tabii işin şakası da.
Abi motorun özelliği Euro'yu, demir Euro'yu Alman koyuyor motorun üzerine, dikine.
Evet.
Arabayı start veriyor, tam gaz yapıyor, bırakıyor, Euro o şekilde duruyor.
Demir euro.
Demir Euro para.
Bizim TL 1 lira olmuyor yani değil mi abi?
Yok, Euro'lar biraz enli.
Niye abi? Ha abi TL'yi de koysak durur bence.
Bu gerçek yani E30 yok E31 kulüp var.
Bizim TL ayakta abi, dimdik. Ha.
Orada gösteriyor, bunun videosu var yani. O denli şey, stabil bir çalışması var
Tamam o zaman ben TL ile deneyeceğim abi. Euro ile değil.
Bilmiyorum o derecede güzel yani yapacak bir usta.
Bizim TL ayakta abi, buraya koyunca dikine duracak abi.
Yapıştırırız abi size hile.
Yok yok, dikine duracak abi o.
<laughs>
Bak mesela şuradan kapıyı kapatayım. Çizgilerine bir bak. Görüyor musun? Hatlarını dikkat edebiliyor musun? Yani bu arabada boya yok. Boya yok. Boya yok. Yani fabrikasyon kendi boyası var.
Jant lastiği çok güzelmiş abi.
Ha?
Jantları çok güzelmiş arabanın.
Orijinal galiba.
Ya bu tabii bunu yapan zaten kör olmuş. Sonra bir daha yapamamışlar bunu. Bir tane kalmış bundan. <laughs> Ön arka offsetleri farklı zaten. 19 jant.
Jantları değişiklik yapacağım mı yoksa kalacak mı?
Tabii. Klasik olacağı için kendi orijinal fabrikasyon çıkan jantlarından koyacağız.
O zaman sen bunu biraz klasik toplayacaksın abi. Senin diğer süper sportlar gibi hızlı bir araba olmayacak ama olsun.
Klasik toplayacağız. Süper sport arabamız var. İlerleyen zamanları da onu da göstereceğiz de. Yani bunun götünü başını oynatmayacağız açıkçası. Kendi fikrim, kendi gönlüm, kendi ihtiyacım, kendi isteğim doğrultusunda bir araba yapacağım kendime. Bak bu dut ağacının yaprakları mesela. Biz bunun dutunu çok yedik. <laughs> Ya benden nasıl bir video beklerler ki abi? Ben işte bu işte yani. Ben şimdi bu arabayı klasik toplayacağım ama yani bu arada bunlar olacak. Kimse kusura bakmasın. Hani YouTube'da belki seviyeyi aşıyor olabilirim ama yani Instagram'da takip eden arkadaşlar benim nasıl bir yapıda olduğumu biliyorlar. İş adamından YouTuber oldu falan. <laughs> İşimizde gücümüzdeyiz Allah'a şükür. Kendi keyfimize, zevkimize de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Yani daha tamponunu açtık, cebimizde bütün para gitti. 5 kuruş paramız kaldı. <laughs> Yani bu arabayı topladığım zaman ne olacak bilmiyorum.
Kaç ay sürer sence?
2030. 2030 <laughs> yani anca. Şimdi EYT'den emekli olacağız. Emekli olduktan sonra ayda 5 lira 6 lira gömeceğiz arabaya. Başka türlü olmaz yani. Başka türlü.
Emekliliğe ayırıyorsun yani.
Tabii EYT'den gelenle yapacağız arabayı yani. EYT'den. Yatırımdır. <laughs> Şimdi diyecekler ki abi niye YouTube? Neden girdin YouTube'a? Şimdi arkadaşlar YouTube'a aslında YouTube'a mu? <laughs> Girme bir sebebim yok. 850 araç klasik bir araç olduğu için çok doğru düzgün bir şekilde YouTube'da göremedim ben bunu. Hani toplamasını, nasıl yapılmış, ne edilmiş, hangi aşamalardan geçilmiş, yani çok detaylı bir videosunu görmedik. Biz elimizden geldiği kadar detaylı videosunu çekmeye çalışacağım. Bir de YouTube'daki videoların daha böyle bir keyif vereceğine inanıyorum. Yani elimden geldiğince güzel bir proje yapmaya çalışacağım. YouTube'a girme sebebim de aslında bunun işte güzel bir toplama. Yarın öbür gün başkasında da bir 850 falan gelirse hani detayları orada paylaşırız. Elimizde yedek parçalar olur, yardımcı oluruz. Bunun haricinde bir projemiz daha var. Bir kasa var, bir tane 1M yapıyoruz. Ona da 2JZ setupladık. 1050 setup o da. Araç çalışır yürür durumda. Motor üstüne koyulacak sadece. Onunla alakalı da bu videonun gidişatına göre YouTube'a onu da videolarını, yapım aşamasını, videolarını da çekebiliriz onların. Bir tane düşman götürü UTV'miz var. Durduğu yerde tekere geliyor. 200 beygir. Onunla farklı bir projelerim var. Amerika'da onun kitlerini falan satıyorlar. 350 beygire falan getiriyorlar. Kalktığı zaman iki teker gidiyor böyle. Onunla alakalı bir proje yapabiliriz. Dağda bayırda takla atarken falan mesela. Götümüze çimen çıktı zaman. <laughs> Espinara'nın videolarını çok istiyorlar mesela. Uzun yol yapıyoruz. Geçen sene, hatta yok bu sene Alaçatı'ya gitmiştik. 14-15 motor ama öyle bir uzun videolar çekmedik. Hani buradaki ilgi ve alaka eğer olursa Espinara'la uzun videoları da çekebiliriz. Görsel videolarını. Hani arkadaşlarımızla gidip gazladığımız keyifli videoları. O gün yaşadığımız şeyleri. Yani böyle ufak ufak sırayla geleceğiz. Oğlum YouTube'a girdim, YouTube'a. Şişt, gel gel gel.
Tamam abi, o zaman tamponu yerine koyalım. Müşteri mal sahibine söyle, bu bizim ağzımıza sıçar bu araba. <laughs> Bu bitmez bu araba. Bunda abi biz 4 silindire 4 tane piston aldık. Bunu 12 tane alacağız. Enjektör 12 tane. Sen dalga mı geçiyorsun ya? Yok yok, bu dışarıdan güzel görünüyor. Baba sen benim paramı geri getir. Neredesin sen ya? Şş, malı geri verelim biz, paramızı alalım abi. Başka yerde değerlendirelim. Tabii kıymetlensin ya. Ha bu arada arkadaşlar bu araç ihaleden çıkan bir araç değil. Çok yakın sevdiğim bir arkadaşımın aracı. Yaklaşık 26 senedir onda bu araç. 26 seneden sonraki ilk sahibiyiz inşallah. İnşallah son sahibi olmayız. <laughs> Hani derler ya.
Alırken mutlu, satarken.
<laughs> Aynen, bir alırken satarken mutlu. Yani şimdi yapacağız yapacağız da o mu bizi yapacak, biz bunu yapacağız bilmiyoruz. Yani V12 olması biraz şey. Bakalım hayırlısı inşallah. Tamam yani yeteri kadar video çektik herhalde. Tamam. Kapanışı yapıyorum. Kapat. <laughs> Bu bitmez oğlum bu. Bak yemin ediyorum bitmez bu. Ağzımdan çıkıyor devamlı.
Şakir abi.
<laughs> Abi sallama. Beşik mi yaptın, ne yaptın? <laughs>
Uyuduyoruz abi.
Bu bitmez ya, bitmez. Allah yardımcımız olsun valla. Kapat, kapat. Kapat, çekme kardeşim. Beni değil, ürünü çek. <laughs>